Yanına gitti ve yine İsmail Baki ile birlikte eski milli futbolcumuz Servet Çetin, namı diğer Türkü Baba, eski hakem Deniz Ateş Bitnel ve spor yorumcusu Atakan Kurt'u bir araya getirdi. Onlara derbiyi sordu. Eh işin içinde İsmail Baki olunca da bakalım neler oldu.
Alem uçsa Kral Fenerbahçe, şampiyon Fenerbahçe.
iki iki diyorum.
iki iki diyorsunuz.
Evet, beraber.
Az daha İsmail Kartal'ı tekrar devam ettireceklerdi biliyor musun? Canım ben sayemde Mourinho geldi.
Ben derbiye derbi derim hoca. Ota ot derim, hıyara hıyar derim. Olay bu.
Servetle çalıştığımız zaman kondisyonu en iyi Servet çıkıyor. Doğru mu? Baba.
Doğru, doğru hocam.
Öyle. Doğru mu? Doğru mu? Söyle.
Süper Lig'de dev derbi heyecanı. Bir yanda Fenerbahçe, diğer yanda Galatasaray.
Bir Fenerbahçe'nin alacağı yönünde. Teknik direktör de meseleye hakim.
Gönlüm ister ki maç inşallah iki takım da açık oynar, golü oynar, kazanmayı oynar.
Sarı lacivertle sarı kırmızının yüz on beş yıllık ezeli rekabeti dört yüz birinci karşılaşma. Jose Mourinho ve Okan Buruk'un öğrencileri Kadıköy'de kozlarını paylaşacak.
Derbinin havası bir başka.
Fenerbahçe deplasmanları her zaman zordur yani.
Ben Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe'yi istiyorum. iki bir.
Dev derbi öncesinde komedyen İsmail Baki Tuncer'in eşsiz taklit performansı ise gülmekten kırdı geçirdi.
Başkanım ne diyorsunuz bu konuda?
Tiyat, tiyatro. Basma o konuya, ben oraya getirtim. Ehliyetim nereden aldın? Getir bakayım sarı lacivert mi ehliyetim? Bir dakika. Tardellini, Roberto Menzi Capelloni, Tadrasio concerto importante, Oggi hanno fatto bene, concerto importante.
Ne dedin hocam?
Merhaba, merhaba.
Cumartesi günü oynanacak maç öncesinde işte hem eski futbolcuların hem de taraftarların maçla ilgili görüşleri ve skor tahminleri.
Ya çok gol olmaz gibi geliyor abi. üç bir Galatasaray alır diyorum.
Goller?
Osimhen.
Nereden çıktı bu Osimhen ya?
Barış, Mertens.
iki sıfır diyorum ben. Tadiç atar. Dzeko diyeceğim ya.
iki
bir derim ben.
bir sıfır, bir kırmızı, dört tane de sarı kart çıkacak.
Okan Hoca'nın açıklaması kazanmaya oynayacağız, oraya kazanmak için gideceğiz diye bir açıklamada bulundu. Mourinho Hoca biraz daha savunmayı ön planda tutan, top rakibe geçtiği zaman bütün oyuncuları topun arkasına alan bir yapıda oyun sergiliyor. Fenerbahçe stadının atmosferi çok farklı. O baskı kalktıktan sonra işin açıkçası ben rakip oyuncu olsam keyif alırım o atmosferde oynamakta.
Kadro kalitesi olarak her iki takım da üst düzeyde. Bu maç bütün olaylara gebe. Kırmızı kart olur, penaltı olur. Atan ve tutanlar ön planda olacak.
Mourinho maçı kitleyebilir. Bunu Roma'da, Inter'de gördük. Orta sahayı kalabalık tutacaktır. Hangi takımın daha iyi olduğu bu maçta göreceğiz. Kaybeden demolize olur. Güzel maç olacağını düşünüyorum.
Sırada Fenerbahçe'nin eski başkanı, efsane başkan Aziz Yıldırım var. Şimdi başkana soracağız, çok zamanı yok.
Almanların bir atasözü var. Ben de ona Alman Eisendorf, ich weiß nicht tam.
Çevirisi nedir?
Ya ben çok iyi futbol oynuyorum demek.
Servet Çetin'in bugün yedek kulübesinde kırmızı kramponla çıkacağını görmüşler.
Eğer kırmızı kramponla çıkacaksan hiç çıkma. Ben, ben altyapı U on dokuzdan çıkartırım birini. Ötekilerle göz hizasında oluyorduk. Onlara fırça atıyordum. Ben Servet'i bulamıyordum. Biraz yukarıda kendim. Çekip sandalyeyi böyle yapıyordum ben. Bir daha öyle şey yapmayacaksın. Icardi sağlam olsaydı Osimhen'i oynatırdım ilk on birde. Icardi'yi oynatırdım. Hatta Drogba'yı arardım, sen de gel derdim.
Osimhen'in maskesiyle alakalı bir atasözü var mıdır?
Süpermen'in maskesi yoktu. Oynuyordu ama uçuyordu. Şimdi Osimhen, Batman'in, Örümcek Adam'ın.
Erman Hocam size soralım mı?
Sor bakayım ne soruyor?
Derbiyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Trabzonspor Beşiktaş maçına derbi demiyor. Nasıl olacak?
Kim demiyor hocam?
İsmini vermek istemiyorum, Feyyaz. Eskiden kabzım aldım. Limonu, bak bir daha söyleyeceğim. Limonu hemen kesmeyeceksin. Önce bir yumuşatacaksın. Şöyle bir yumuşatacaksın. Hocam yanında kart var mı?
Yanımda yok. Aa, kartı unuttum.
Hoca kartı evde unutmuş.
Kredi kartı varmış hocam.
Kredi kartıyla tek çekimler.
Yeşilçam'ın efsane aktörü bir de Cüneyt Arkın'a soralım dedik. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sağ ol. Özledim seni kerata.
Teşekkür. Bir de şuradan alabilir miyim?
Canın çekti değil mi?
Evet.
Vurmayacağım lan.
Niye?
Al ulan.
Sahada hakemsiniz, maç yönetiyorsunuz ve aynı anda üç tane oyuncuya kart gö- göstermeniz gerekiyor. Nasıl gösterirsiniz?
Şimdi şöyle yaparım, kartları alırım. Şuraya koyarım, şuradan çekerim. Tehlikeli bir noktadan penaltı kullanacağız. Hadi çocuklar.
Bir kulağımız nerede olacak?
Evet, bir kulağımız Gaziantep Kamil Ocak Stadyumunda, bir kulağımızda Mahmut Tuncer, evet Mahmut Tuncer konserinde e, oradan gelecek bir gol haberi. Söz e, İbrahim Sadri'de.